Herkese merhaba. Bugün sizlere dışarıda yemeye alışık olduğumuz ama evde yapınca lezzeti bambaşka olan pamuk gibi dokulu ev yapımı ekmek kadayıfı tarifi göstereceğim. İlk olarak ön mayamızı hazırlıyoruz. Bir kaseye yarım çay bardağı ılık su alıyorum. Üzerine bir yemek kaşığı pekmez, bir yemek kaşığı un ve bir tatlı kaşığı tepeleme toz maya ekliyorum. Şöyle güzelce karıştırıyorum ve üzerini kapatıp on dakika bekletiyorum. Bu aşama çok önemli çünkü hamurun daha iyi kabarmasını sağlıyor. Ön mayamız aktif hale geldikten sonra ana hamura geçiyoruz. iki tane yumurtayı ekliyorum. Üzerine altmış gram yumuşak tereyağı ekliyorum. Tereyağının oda sıcaklığında olması önemli. Sonra iki yemek kaşığı pekmez, bir çay bardağı ılık su ve bir fiske tuzu ekliyorum. Ardından dört buçuk çay bardağı unu kontrollü bir şekilde ekleyerek iki dakika kadar da mikserliyoruz. E, mikserle de gördüğünüz gibi iki dakika yaptıktan sonra elle devam ediyoruz. Bu aşamada uzayan bir hamur elde etmemiz gerekiyor gördüğünüz gibi. Hiçbir aşamayı atlamamak adına hepsini tek tek detaylı olarak anlatmaya çalışıyorum. Eğer buraya kadar videomu izlediyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın bu arada. Ve işte gördüğünüz gibi böyle çektikçe uzayan bir hamur elde ediyoruz. Yaklaşık kırk dakika kadar üstü kapalı bir biçimde mayalandırdık hamurumuzu da. Ve şöyle gördüğünüz gibi kabarcıklar, balonlar var hamurumuzda. Tekrar şöyle alttan üste bir çeviriyoruz kaşıkla. Bence yapması da çok keyifli bir hamurdu. Ben çok eğlendim şahsen. Hem yapması keyifli hem de gerçekten hiç zorluğu yok. Yalnızca mikser ve kaşıkla hiç elinizi değdirmeden yapabileceğiniz harika bir hamur. Yağladığımız borcamımıza da hamurumuza aktarıyoruz. Ellerimizi de yağlayıp şekil veriyoruz hamurumuza. Gördüğünüz gibi parmaklarımızla hamurumuza şekil veriyoruz. Kabımıza göre şekil veriyoruz. Gayet güzel açılıyor bu şekilde. Hem yapması çok keyifli, çalışması çok keyifli hem de lezzeti gerçekten çok güzel. Mutlaka denemelisiniz. Hamurumuzu bu şekilde on dakika kadar mayalandırıyoruz ve gördüğünüz gibi mayalanan hamurumuz gene aktif hale geldi ve baloncuklar var üstünde. Önceden ısıttığımız yüz doksan derecelik alt üst ayar fırınımıza gönderiyoruz. Benimki yaklaşık kırk kırk beş dakika kadar pişti. Bu arada alt tabanının iyice kızarması çok önemli. Çünkü piştikten sonra ters çevirerek servis yapacağız. Fırından çıkan ekmek hamurumuz soğuduktan sonra ters çeviriyoruz. İsterseniz böyle yapıp yapıp buzluğa atabilirsiniz. Ramazan'da, bayramda çıkarıp şerbetleyip misafirlerinize ikram edebilirsiniz. Soğuyan ekmek hamurumuzu ıslatmak için bir yemek kaşığı pekmez ve iki su bardağı suyu karıştırıp her yerini ıslatıyoruz. Gördüğünüz gibi bir anda dökmüyorum şerbetini, kaşık kaşık her yerine gelecek şekilde döküyorum. Tenceremize üç su bardağı şekeri koyuyoruz ve erimesini bekliyoruz.
Böyle bu şekilde eriyince kıvamı aynen böyle olunca suyu ilave ediyoruz. Birkaç damla da limon suyu sıkıp karamelize bir şerbet elde ediyoruz. Burada hiç telaşa kapılmayın, eriyecek hepsi. Ve işte şerbetimiz hazır. Şerbetin ilk sıcaklığı geçtikten sonra kepçe kepçe ekmek kadayıfımızın üstüne döküyoruz. Dilerseniz kaymak ve fıstıkla servis edebilirsiniz. Evde yapılan bu ekmek kadayıfının lezzetine inanamayacaksınız. Tarifi beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, kaydetmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. İşte gerçeğini aratmayacak muhteşem bir ekmek kadayıfı oldu. Bu muhteşem tarifi denemeyi sakın unutmayın. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun.